İlimlerinin istihfafı hususunda insanı küfre götüren haller. Başka bir sebep olmadan sırf alim oldukları için din alimlerini hafife almak ve alay etmek. Alime alim olduğu için buğz edenin de küfre gireceğinden korkulur. Fakih olan alimin ağzına sövmek. Din alimi kıyafetine girerek yüksek bir yere oturup alay olsun diye bir şeyler anlatmak. Orada bulunanların da alay olsun diye bir şeyler sormaları. Herhangi bir şeyle alim kılığında olana vurup hep beraber gülmeleri. Hoca kıyafetine giren kimsenin eğlence olsun diye eline bir sopa alıp çocuklara vurması ve seyredenlerin de gülmeleri. Zira bütün bu fiillerde İslami ve İslam alimlerini hafife alma vardır. Din alimlerinin kıyafeti ile alay etmek, bıyığı kesip sarığın bir ucuna sarmak ne çirkin şeydir demek. Bu nasıl şeriatmış veya ben talak malak bilmem demek. Münakaşa eden iki kişiden birisi diğerine haydi bir alime veya şeriata başvuralım dediğinde diğerinin cevaben ben alim ve şeriat tanımam demesi. Kendisine gel ilim meclisine gidelim diyen bir kimseye alay olsun diye alimler insanın karısını boş düşürür, kendisini de cehenneme sokarlar, ben gitmem diye cevap vermesi. Alay ve hakaret olsun diye bir din alimine alimcik sen git ilmini çöp sepetine at demek. Öğrenilen dini ve şer'i ilimler birer masaldan ibarettir veya din alimlerinin söyledikleri boştur, hevaidir demek. Din ilimleri içinde bu bilgiler neye yarar, kime fayda vermiştir? Bize lazım olan şey paradır demek.